Herkese selam arkadaşlar. Anı kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Ankara'dayız. En son sizi Kapadokya'da bıraktım ama biz eve döndük. Sonra bir ay sonra e, Ankara'ya geldik. Çünkü Emre'nin burada bir haftalık bir semineri var. Ve biz de evde bir hafta tek kalmak istemedik. <laughs> Onsuz yapamayız açıkçası. O yüzden peşine takıldık ve tekrar Ankara Polis Evi'ndeyiz şu anda. Bugün ilk günümüz, dün gece geldik. Bir hafta buradayız. Bir haftalık bir vlog çekmeyi düşünüyorum ama parça parça mı olur, bir vlog mu olur? Şu an kestiremiyorum. Niyet ettim, böyle başladım. Bakalım bir hafta Ankara'da neler yapacağız, birlikte göreceğiz. Bugün festivalin son günü, biliyorsunuz ki Zeruş Festival vardı bugün. E, Ferideler de festivale gelmişti şansa ve burada hemen bir görüşme tabii ki ayarladık. Şimdi Ecmel'e kahvaltıya gidiyoruz. Orada bir kahvaltı yapıp sonra günün, kara, ka, günün kalanına karar vereceğiz. Nil'le Eloş kavuşacak, bu yüzden çok mutluyum. Bakalım neler yapacaklar. O kimin? Ela'nın. Ela'nın bebeği, evet.
Bebe.
Evet bebe. Bir daha bas. Bas bakayım. Tik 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 tik. Şimdi size balık yapacağım. Tamam mı? Balık. Bakın şimdi. Çiçek ol Nil. Çiçek ol. Bekle. Beklemeyi öğren anneciğim. Ama çok acelecisin Nil. Bak Ela ne güzel bekliyor kızı. Komşunun kızına bak. Aa, balık. Oy, balığın kuyruğu düştü. Hay aksi. <laughs> Balığın kuyruğu Düştü. Kızım ne yapıyorsun şu anda? Oyun oynuyoruz biz. Şimdi hadi bıçakla keselim. İlk Ela kesin. Kes. Hadi gel. Dur kızım. Ya sen al, al onu. Heh. Gel keselim. Bıdık bıdık bıdık. Bıdık bıdık bıdık.
Oh no!
Nil, ne oldu? Neyin var? Neden bağırıyorsun bize? Neden de? Neden? Evet. Hadi sık. Sık hamurunu. Sık. Sonra koy buraya. Keselim hamurunu. Tamam kesme. Tamam onu yapalım. Gel. Zürafa yapalım.
Ana.
Tamam. <laughs> Hadi zürafa yapalım. Yapalım mı? Hadi. Koy hamurunu.
Ana.
Hadi.
Ana.
Hadi. Yeri yeri.
Aba.
Aba mutfakta iş yapıyor aba.
Just got up, something's wrong. I waited up with wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, hide with me, hide with me, hide with me.
Bugün Emre bizimle olmayacak. Nil'le tek olacağız. Böyle biraz dışarı falan çıkmak istiyordum ama hiçbiri olmadı. E, çünkü Nil'in dün <laughs> geceden dolayı çok uykusu vardı. Dün gerçekten geç bir saatte geldik ve bayağı hareketli bir geceydi. Çok çok güzel geçti. Bayağı yorulduk ama çok güzeldi. Dolu dolu geçti. Böyle çok fazla kayıt da alamadım ama tamamen anı yaşadık yani. Şimdi bayağı uyudu Nil. Babası da artık geldi. Hiçbir şey yapamadık bugün. Ama böyle zaten cumaya kadar, hafta içi akşam beşe kadar Emre yok. Biz böyle baş başa bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım oraları da çekeceğim. Şimdi arkadaşlarımızla, Emre'nin burada devresi var. Eşiyle beraber yemeğe gideceğiz. Tabii ki Aspava'ya gideceğiz. Aspava'yı çok özledim. Öyle çok heyecanlıyım o yüzden. Bayağı açım. Aç olduğum için mutluyum. Aspava'ya gideceğiz. Güzel bir yemek yiyeceğiz.
Aşırı açım. Aspava'yı gömeceğim direkt. Kesinlikle Ankara'ya geldiğinizde Aspava yiyin arkadaşlar. Hem çok uygun fiyatlı hem sürekli yeniliyorlar. Asla yazmıyorlar size bunu. Mis. Emin geldim sandım ama başkası bindi asansöre. <laughs> Ve aşırı utandım. Bu anlarda çok utanıyorum. Acaba ne düşünmüştür? Ne yapıyor bu ya? Şu anda saat on ve biz A V M'ye geldik. Emre seminere geçti. Biz de bugün odada durmayalım. Kahvaltımızı güzelce dışarıda yapalım dedik. Nil'in uykusu var. Bu aralar bir güncelleme geldi Nil'e. Durmadan kızgın bakıyor. Size böyle kesik kesik gösteririm. Ne oldu annem? El salla kızım. El salla annem. Gösteririm. Aşırı komik mimikleri var. Sürekli böyle e, anne, baba panik içinde bir yerlere gittiğimizde panik oluyor. Şimdi Anka Mall'e geldim. Burada biraz gezeceğim. Kahvaltı falan ederim. Sonra öğle uykusunu uyur. Bakalım duruma göre planlayacağız bugünü. Böyle böyle Ankara'da günlerimiz geçiyor işte. Nil nerede ya? Buradaymış benim baykuşum. Nerede Nil? Aa, buradaymış. Anne seni yesin mi? Bol.
I wish I could wipe my own memory out. I wish I could dream about somebody else. I wish I could talk when the silence so loud. I wish, oh I wish, I wish I could wipe my own memory I wish I could do something that will make sense. I wish I would know what you're thinking about. I wish I could wipe my own memory out. I would die if I saw you now. Dreams.
Güzel mi? Aa! Siz ne yapıyorsunuz? Ela, neredeymiş Ela? Nil. Ela oradan çıkamazsın. Bak buradan gelebilirsin Ela.
Gel.
Nil ne yapıyorsun?
Ela gel.
Koş anne.
Tut elimi.
<laughs> Nil sen nasıl çıkacaksın?
Teşekkür ederiz.
Yeni mi aldın?
Olmaz mısın?
Ne? Gel. Gel sen de. Bak Ela kayacakmış Nil. Hop.
Kay anneciğim.
Bir, iki, üç.
Kay.
Kay kızım. Hadi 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 hadi. Nil de heyecanlanıyor.
Ela kalkabilirsin annem. Aferin kızıma.
Hoppa. Nil alıştı.
Ela kaydırakçı. Baksana topun üstüne bile oturmuyor.
İyice karıştı <laughs> vlog. Nerede ne çektiğimi hiç bilmiyorum. Nerede bıraktığımı hiç hiç bilmiyorum. Şu anda Ecmellerden ayrıldık, geldik, dinlendik ve tekrar çıkıyoruz. Gel.
Ne lan piyasayı niye yükseltmişsin ya? Oğlum ya adam bana geliyorsa.
Ela nerede Ela? Ela. Bir de Ela'ya öpücük. Ay, çok mu seviyorsun sen Ela'yı? İlk defa yüküm bayağı az. <laughs> Bir telefon ve bir suluk. Çünkü kantine iniyoruz. Umarım tost falan bulabiliriz. Dün gece yorgun gelince odaya hiç dokunamadım. Gördüğünüz gibi oda çok dağınık durumda. Toplamam lazım ve aldıklarımı da açmam lazım. Bayağı Ankamall'ü çok sevdim. Her şey var. O yüzden güzel bir alışveriş yapıyorum zamanım varken ve burada. Aldıklarımı da göstereceğim. Şimdi başlayalım.
Hey, listen up, I've tried to tell you this a hundred times. Not getting better by lying there pretending to cry. You on repeat, you can't see cause you have closed your eyes. You say you listen, but you're missing what it's all about. Rise up now, if you never fall, you don't change at all. Cry out now, have you given up? I will never stop, yeah. I've tried to help you, but you keep
Şu aldıklarımı göstereyim. Şimdi iki gündür Zara'dan Şeyler alıyorum çünkü eşyaları aşırı küçülmüş. Ve buranın Zara'sı gerçekten yeni koleksiyonu güzeldi. Şöyle bir sivit aldım. Bunun fiyatı yüz elli. Bu sivitlerden bayağı memnunum. Kalın, güzel, kaliteli gerçekten fiyatını hak ediyor. Bu tulumu iki yüz elliye almışım. Şöyle çok tatlı bir tulum. Pull and Bear'den şöyle bir sivit aldım kendime. Biraz crop gibi ama tam crop değil. Böyle eteklerin üstüne, çok bol paçaların üstüne rahatlıkla giyebilirim. Bu da yüz elli T L'ydi ve kalitesi gerçekten iyi. Yeni koleksiyon, birçok rengi var. Gelelim Missha'ya. Missha'dan bayağı bir ürün aldım. Çünkü eksiklerim vardı. Bugün sabah hemen bunu kullandım hatta. Bayağıdır böyle Trendyol'dan almak istiyordum ama denk gelmedi. Bugün Ankara Mall'de görünce direkt girdim. Şansa da indirim vardı. Hepsini indirimli aldım. Bu bir yüz temizleme köpüğü ama bayağı etkili. Böyle kokusu da do, Dove'undu. Dove, Dove nasıl söylenir bilmiyorum. Kokusu onun böyle sabununa benziyor. Çok ferah kokuyor. Ve böyle bununla yıkadığınız anda yüzünüzün arındığını, temizlendiğini hissediyorsunuz. Ama bundan sonra muhakkak güzel bir nemlendirici kullanın. Ölü derileri ve ciltteki kirliliği tamamen alıyor. Kesinlikle öneririm. Yani diğer böyle temizleme köpüklerine göre fiyatı da uygun bunun. Bu peelingi bayağı görüyordum. Şöyle yakından göstereyim. Bugün elimde denedi oradaki çalışan ve elimde bile sonucunu gördüm gerçekten. Tüm ölü derileri yok ediyor. Dedi elmas tozu içeren güçlü peeling jeliymiş. Bu da kesinlikle fiyatını hak ediyor. Bu benim kullandığım, bu da stokladığım, iki tane falan stokladım hatta. Çünkü fiyatı artıyor indirimde değilken ve ben çok memnunum. Böyle yüzünüzde kızarıklıklar, damarlar falan varsa hepsine rengini eşitliyor. Yani yüz tonunuzun rengini aynı şekilde eşitliyor. Renkli değil ama rengini eşitliyor. Öyle söyleyeyim. Bir de şunu aldım. Ben çok fazla fazla fondöten kullanan biri değilim. Hatta hiç. Yani çok özel gündeysem kullanırım. Missha'nın şöyle B B kremini aldım. Ben bunun küçük boyunu kullanmıştım. Memnun kaldım. O yüzden büyük boyunu aldım. Böyle özel günler için olsun her şekilde kullanılabilir. Yüzünüzde böyle çok fazla sivilce, delik yoksa ama güzel bir kapatıcılık istiyorsanız bunu kesinlikle öneririm. B B krem ama içine güneş kremi, her şeyi barındırıyor. Yoğun kapatıcılık vaat ediyor. Ben hiç maske kullanan biri değildim. Ama artık gerektiğini düşünüyorum. O yüzden şu meşhur pirinç maskelerinden aldım. Zaten yani Korelilerin bilirsiniz pirinç meşhur ve yüze gerçekten çok iyi geliyor. Bu pirinç maskeleri aldım. Yüz maskesi.
Şöyle shea butter'larını aldım. Gece maskesi gibi geçiyor. Böyle bir tüp ama dört kere falan kullanabiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Şöyle çeşit çeşit aldım. Kullandıkça sizi güncellerim zaten. Bir de bu ayak maskesi çok meşhur <laughs> biliyorsunuz. Bu aralar e, böyle ölü deri ayağımda çok fazla olduğu için hemen aldım. Eğer memnun kalırsam anneme de alacağım ama memnun kalacağımdan eminim çünkü bayağı bir yorumu ve seveni var bunun da. Bu şekilde bir alışveriş yaptım. Dün gece bayağı bir yorulduk. Sabah ondan akşama kadar A V M'deydim. Sonra Ela, Ecmel falan görüştük. Çocuklar oynadı. Otele geldik. Emre gelince de e, devreleriyle yemeğe gittik derken <laughs> bayağı bir yoruldum. Şu an yüzümün haline bakar mısınız? Şöyle şu gözümün altını Nil çizmişti, yırtmıştı. Bayağı burası hassas olduğu için hala kırmızılık var. Ve böyle çok yorulduğumda yine böyle kendini gösteriyor. Bir krem kullanıyordum ama yanıma almadım. O yüzden kötü. Yorgunluktan gözlerim şişmiş <laughs> durumda. Birazdan böyle taşlarla falan <laughs> yüzümü germem, kremlemem lazım. Ee, şimdi Nil uyuyor. Nil uyuyorken burada işlerimi halledeceğim. Bakımlarımı falan yapacağım. Akşam yine dışarı çıkacağız. Gündüz biraz dinlenmiş olduk. Kahvaltıyı da kaçırdık tabii ki. Size çektim. O yüzden kantine indik kahvaltıyı kaçırdığımız için. Orada yaptık. Nil uyurken öğle yemeğini de kaçıracağız. Artık akşam arkadaşlarla yemek yiyebileceğiz. Bereden de çok memnunum. Gerçekten hayatımı kurtardı. Böyle bir şey kayda almak istediğimde hemen geçiriyorum. Çok kolay, buraya da yazarım zaten. K K Design'in beresi. Biraz kısa konuşuyorum çünkü Nil uyuyor. Arkadan pişmiş sesi de çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi Emre geldi. Nil'i Emre'ye bıraktım ve kaçtım. Şu anda Ankara'da biraz oh, biraz kar yağıyor. Ee, Ecmel'le kahve içmeye gidiyorum. Sonra da beyler gelecek. Akşam yemeğini yiyeceğiz. Gerçekten üç dört gündür kahve içmiyorum. Kahve içmeye zamanım yok. Oluşturamadım. Yani anca yemek yiyorum sakin bir an bulduğumuzda. O yüzden şu kahve olayı bana çok iyi gelecek. Sonra da akşam yemeği günü güzel sonlandırmayı düşünüyorum. Bakalım.
Aldatıldık, aldatıldık, dünya böyleydi. Ufalana ufalana kaç kuşak eridik bu yollarda, kimimiz yerle yeksan, kimimiz zor ayakta.
Ne istiyorsun Ela?
Düşmüş fazla. Zor abi bunlar.
Bu nedir?
Tatlı ekşi tavuk bu.
Tavuklu.
Aha, tavuk tatlı ekşi tavuk böyle hamur gibi bir şeye sarılı.
Hmm.
Ondan sonra çok lezzetli. Tatlı bir sosu var üzerinde, ballı bir sos.
Tamam. Dur bunu yorumlayacağız. Bu ne?
Bu da Moğol işi tavuk. Biraz daha acı, baharatlı bir tavuk.
Ha.
Bu da böyle sarımsaklı bir sos gibi bir şey.
Yenir.
Ee, yedin sen.
Güzel yenir yani, çiğ gibi değil.
Nerede seninki?
Ama yani herkese yap. Neler var orada? Bak, yerde balıklar var. Ela, ne var kızım orada? Ne var? Balık.
Balık.
Bak bak balık yapıyor Ecmel.
Gravity is pulling me in, 'cause the world, the world won't stop spinning, spinning around. I'm surprised you find me again. Uh, after all, after all that has been,
Herkese selam. Biz tabii ki otelde kahvaltıyı kaçırdık. Şimdi bir kafeye geldim. Burası
think what we had disappeared long ago. I can't take back what we once had. Lying awake, can't get out of my head. You say all your dreams are gone. Are we gonna let this go? We'll keep holding on. I have waited far too long, babe. I can't carry this weight anymore. Are we gonna let this go now?
Just got up, something's wrong. I waited up with wounds on my feet. Where will you be? Flickering through memories, the Polaroids yellowed in the sun, longing to be seen. So come and hide, hide with me, hide with me, hide with me. Come and hide, hide with me, hide with me, hide with me.
Nereye gidiyoruz? Mama yemeye. Nasıl bakıyor kaderine?
Çanta alayım ben.
Mama.
Aklıma bize geldiğinde yarım saat konuşmuştu.
Mama. Mama.
Yakaladığında hutbe veriyordu.
Ha, Gölcük'e geldiğinde yarım saat konuşmuştu ya.
Ya ben yemeyeceğim. Sadece sadece bana lazım.
Tamam söyleriz. Uğraşma sen.
Ne?
Manyak ya.